Kadirciğim gel.
Gene ne iddialaştınız siz koymadınız.
Kadirciğim süreyi durdurdum.
Evet.
Az önce bantları çıkarmaktan bahsetmiştik.
Gel aşağı. Demin kulak misafiri oldum.
Fark ettiysen yarışmacılarımızdan biri eksik.
Ya İslim yok.
Ah tamam işte o da geldi. Buyurun İslim Hanım.
Evet gördüğünüz gibi elinde teli. Şimdi ne çıktı ne çıkmadı. Sen ne dedin? Bunlar mı dedin?
Evet ben onları telle yaptım.
Onları çıkarın bize.
Çıkmadı ben çıkarım demiş.
Yanlış anlama, salonda çok fazla teferruatın olmadığı için onları çıkarmanı beklerim.
Hoş geldin. Ha çıkarırsam tamam mı? Bak senin yerini sildim. Sen istediğin için sildim bardaklarını oraya.
Nasıl?
Komple boşalttım.
Ben
Olduğu gibi sildim.
Şimdi konu...
istediğim için değil.
Anladım. Bir saniye şimdi.
Tamam işte. Hani yap dedin ya.
Şunu açıklık getireyim. Konu şimdi teferruat değil.
Tabii tabii.
Sen dedin ki bunu çıkaramam. O da dedi ki bunlar çıkar dedi.
Evet. Tamam.
Şimdi sen vakitten dolayı mı çıkarmak istemedin yoksa çıkaramadın mı?
Ben uğraşırsam büyük bir ihtimal çıkarım ama biraz bekletmem lazım üzerinde çamaşır. Cama girmem lazım.
Ha, ama az önce çıkmaz dedin sen. Direkt net olarak bunlar çıkmaz dedin.
Hı hı. Ha çıkma. Tamam.
Evet.
Onu duyan İslim de dedi ki öyle çıkmaz böyle çıkar dedi.
Tamam çıkmaz. Ben çıkarım.
Şu boya, mor boyalar da çıkar, bant da çıkar.
Eline... Şimdi mor boyalara bilerek girmiyoruz çünkü çok uzun. O bizim çok vaktimizi alır.
Çok her tarafı değil kısımlarsa ince kısım.
Peki şimdi sen bu bant lekelerini çıkar bakalım. Haydi buyur. Evet izliyoruz İslim'i.
Çıkıyor. Şuraya komple çıkardım.
Kendi gününde koltukları çıkarsaydı daha iyi olurdu.
Onlar tabii ki çıkar ama
Oy bu da hemen.
Koltukları çıkaraydı.
4 saati var. Yani 4 saati var.
Ya hadi daha hadi. Hadi daha benim kocaman bir banyom var. Her yeri dolu.
Süren durmuş.
Hadi olsun. Benim şeyim gidiyor ama. Şevkim gidiyor. Gidiyor ama.
Bak o da sana bu şekilde psikolojik baskı yapmaya çalışıyor. Yeme.
Vallahi yapmıyorum.
Evet biliyorum ya, yapamadı diye şey iddia edecekler.
Çıkıyor.
Siz de gaz vermeyin ama.
Çıkmaz diye iddia etmeyin.
Ya ama çıkıyor şimdi, çıkmayanı niye inkar edin?
Çıkmaz diye asla iddia etmeyin.
Ha biraz önce çıkaramayınca düştü tabii ses tonu. Şimdi çıkarmaya başladı ya, gürlendi. Ya neyse hadi sen benim damarıma basma.
Gürlenmeyle alakası yok.
Şimdi ben işimi yapıp çıkayım hadi.
Hayır, gürlenme alakası yok. Çıkmaz deyince ben sinir oldum.
İslim Hanım orada kendini göstermek için ve dünün veya bir önceki günün intikamını almak için elinden gelen <laughs> performansı gösterdi ve başardı.
Bitti.
Evet süreyi söylüyorum arkadaşlar. 3 dakika 17 saniye.
Bir şeritte.
Bir şeritte.
Woo!
Vallahi hiç kusura bakma ben çıkaramadım.
Ama ben yapardım çünkü
Ben çıkaramadım.
Nereye çıkardı?
salonda hiçbir şey yok. İki camdan dışında zor olacak hiçbir şey yok.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum.
Bak benim koltuğum var daha başlamadım.
Bir tane.
Senin de vardı yaptın mı?
Benim iki tane üçlüğüm bitmiş.
Tamam.
Şimdi şunu heyete sunmak istiyorum.
Evet tamam. Her neyse.
Bir saniye, şunu heyete sunmak istiyorum. Şimdi bir şerit 3 dakikada çık. Çıkarması mantıklı mı yoksa 3 saat 10 dakika 17 dakika saniye fazla mı orası için?
Fazla değil, normal.
Normal, okey.
Normal
Yani demek ki Zeynep çıkarması gerekiyordu Zeynep'in orayı diyorsun.
ama hayır. Eğer bak şu salon Bir dakika.
Karar ver.
Salon bittikten sonra eğer vakti varsa girebilir ama eğer vakti yoksa daha şey bekliyor.
Salonu geç sen Dilekçe. Bir şey diyeceğim. Bir şey salonu bitirdikten sonra tekrar cama mı
Banyo bekliyor.
Bir şey değil mi?
gireceğiz?
Gerekirse girsin.
Ben ıslatmadan yaptım şu an.
Peki tamam. Sibel sana soruyorum. Sence bir bantta 3 dakika 17 saniye oyalanması normal mi? Yani çıkarması gerekiyor mu? Yoksa sen sadece benim için çıkarsın dakika önemli değil mi diyorsun?
Çıkarsaydı iyi olurdu.
Sadece çıkmaya bakarsak İslam Hakkı çıktı, çıkarttı. Ona o zaman bir alkış. Çıkardı.
Rica ederim. Ben
Şimdi ama şuna da gel gelelim. Şimdi şuna da değinmek istiyorum.
Evet.
4 saatlik bir yarışmada bir bantla 3 dakika uğraşırsan banyoya yetişemezsin.
amasını söyleyeyim mi? Benim günümde olmadığı için ben hızlanmadım ve eğer ben onu gözüme taksaydım o bandı önceden ıslatırdım.
Aa, orasına katılmıyorum. Yok, orasına katılmam. Bir şey diyeceğim. Asıl senin günün olmadığı için hızlı olup onun ağzının payını vermen gerekiyordu o bantta.
Hayır, ıslatırdım 10 saniyede silerdim. Önceden ama ben ıslatmadan yaptım.
Peki o zaman silseydin.
Tamam hanımlar, çıkmaz diyen arkadaşlarımıza selam olsun diyelim ve sizleri uğurlayalım.
Hadi çıktı çıktı. Ona bakalım hadi geç. Seni Allah kahretmesin, bütün evi bitirdikten sonra camı geri dönseydi diyor. Çık.
Kadir zamanı yok kızım.
Zamanı yok, zamanı yok.
Yarışıyoruz.
Çık dışarı. Geç Sibel'cim. Mine Hanımcığım buyurun siz de öldürecek kız beni. Heh, hadi. Güzel bak 3 dakika fazla zaten orası için. Heh, iyice hırslandı o şimdi şey yapacak o, halledecek.
Bant lekesi vardı. Çıkmayacağını düşündü. Çıkmaz dedi. Arkadaşlar da çıkmaz dedi. Ve ben deneyip onu başardım, çıkardım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.